Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda iki tane güzel dizi sorusu çözeceğiz. Ee, bu tarz soru pek çıkmadı, sorulmadı. Hatta kaynaklarda da pek karşımıza çıkmıyor. O yüzden soruları yazdım arkadaşlar. Ee, bu soruyu köklü sayı sorusu olarak da sorabilir ama dizilerde hani bu tarz bir soru karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Genel terimi A N bir bölü kök n artı bir artı kök n olan bir e, dizide ilk n terim toplamı S n'dir. Zaten hani dizilerde ilk n terim toplamını S n ile gösteriyoruz arkadaşlar. S yüz yirmi yani ilk yüz yirmi terim toplamını istemiş. Bakın genel terimi bir yazayım. A N bir bölü kök içinde n artı bir artı kök n'dir arkadaşlar. Şimdi burada bir yazarsak bir bölü kök iki artı kök bir. iki yazarsak bir bölü kök iki artı kök üç pek bir şey gelmeyecek. Bakın n ve n artı bir ardışık arkadaşlar. Ben burada kök n artı bir eksi kök n ile yani eşleniğiyle çarpsam. Bu da ne demektir? Kök n artı bir eksi kök n bölü, bakın aşağıda birincinin karesinden n artı bir eksi ikincinin karesinden ne gelecektir arkadaşlar? N. N'ler birbirini götürdüğünde genel terimimiz kök içinde n artı bir eksi kök n gelecektir. Şimdi A biri yazdığımızda nedir? Kök iki eksi kök bir gelir arkadaşlar. A ikiyi yazdığımızda n yerine iki yazdığımızda kök üç eksi kök iki gelecektir. A üçü yazdığımızda kök dört eksi kök üç olacak. E devam edelim. yüz yirminci terimimizi yazdığımızda n yerine yüz yirmi yazarsak kök yüz yirmi bir eksi kök yüz yirmi olur. E taraf tarafa toplarsak bakın A birden A yüz yirmiye kadar ilk yüz yirmi terim toplamı. Dikkat ederseniz artı kök iki eksi kök iki, artı kök üç eksi kök üç. Bunlar birbirini götürecek. Ee, burada kök yüz yirmi bir yani on bir kalacak. Eksi kök bir yani bir kalacak. Cevabımız on olacaktır arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bu da genel terimi A N bir bölü n kare artı n olan bir dizide ilk yüz terim toplamı kaçtır demiş. Yani S yüzü istiyor bizden. Bakın bu bir bölü n kare artı n ifadesini ben A N dizisi bir bölü n parantezinde n artı bir şeklinde yazabilirim. Bunu da arkadaşlar şu şekilde açabiliyoruz. Bakın bir bölü n eksi bir bölü n artı bir şeklinde yazabiliyoruz. Yani şöyle düşünün. bir bölü dört çarpı beş mesela. Ben bunu bir bölü dört eksi bir bölü beş şeklinde yazabilirim. Mesela bir bölü dokuz çarpı onu bir bölü dokuz eksi bir bölü on şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Yani genel terimim ne oldu? bir bölü n art eksi pardon bir bölü n artı bir oldu.
Şimdi burada birinci terimimizi yazarsak A bir. bir bölü bir eksi bir bölü iki yapıyor. İkinci terimimizi yazalım. bir bölü iki eksi bir bölü üç yapıyor. Üçüncü terimimiz bir bölü üç eksi bir bölü dört. Bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. İlk yüz terim toplamını sorduğu için yüzüncü terimim bir bölü yüz eksi bir bölü yüz bir olacaktır. Taraf tarafa toplarsak zaten topladığımızda ilk yüz terim toplamı geliyor bakın. Bu sefer eksi bir bölü iki artı bir bölü iki, eksi bir bölü üç artı bir bölü üç. Bu şekilde birbirini götürecek. En son eksi bir bölü yüz artı bir bölü yüz birbirini götürür. Bakın bir en baştaki bir de en sondaki terimimiz kalır. Yani bir eksi bir bölü yüz bir kalıyor arkadaşlar. bir eksi bir bölü yüz bir de yüz bölü yüz bir olacaktır. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Biliyorsunuz sınav tarihi de açıklandı. T Y T yirmi altı, A Y T yirmi yedi Haziran'da olacak. Ee, genelinden sorumlusunuz deniliyor konuların. Ee, ama ben belki bir integralle çember analitiği olmayabilir düşüncesindeyim. Bu da kesin bir şey değil ama şu an verilen bilgiye göre, e, yani söylentilere göre tüm konulardan sorumlusunuz arkadaşlar. Özellikle hani dizidir, limittir, türevdir, bunlardan sorumlu olacağınızı düşünüyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.